Merhaba dostlarım, Bitcoin ve Shiba Coin'de beklenen tarih yaklaştı. Bitcoin ve Shiba Coin için Eylül ayında beklenen boğa sezonuna az bir süre kala coinleri iyi takip etmeniz gerekli dostlarım. Çünkü boğa sezonu ani bir yükseliş ile gelerek fırsat kollayanları zengin edebilir. Elinde Bitcoin olanlar cidden coin piyasasını iyi takip etmeleri gerekiyor. Çünkü grafiklerdeki agresif çizelgeler bir mega boğa sezonunun yaklaştığının sinyalini verdi dostlarım. Bitcoin ve Shiba Coin'den daha da önemli ve daha çok kazandıran bir proje var dostlarım. ripmex projesi ön satışı devam eden ve çok yakın bir zamanda ön satışları tükenecek olan bir yapay zeka projesidir. Dostlarım, ripmex projesinin ön satışına dahil olun. Çünkü ripmex projesi kesinlikle kazandıracak dostlarım. Bu projenin ön satışları tükenmeden ön satışa dahil olup 10 centten aldığımız ripmex coinlerini MEXC ve GTO borsalarında 2 dolar üzerinde satacağız dostlarım. ripmex projesinin en büyük dezavantajı bizlere 20 kat kazanç kazandırması oluyor. ripmex projesinin web site linki ve ön satışa katılım linkini videonun açıklamalar kısmına ekledim. Dostlarım, ripmex projesinin ön satışına nasıl dahil olacağınızı hemen gösteriyorum. ripmex projesinin ön satışına dahil olabilmek için Trust Wallet ya da MetaMask cüzdanınızda BNB olması gerekli dostlarım. Binance Smart Chain ağıyla da buraya cüzdan bağlantısı yaparak BNB veya USDT karşılığında Ripmex'i ön satıştan satın alabilirsiniz. Trust Wallet ya da MetaMask cüzdanınızı bağlayıp kolay bir şekilde ön satıştan Ripmex'i satın almanız da mümkün dostlarım. Öte yandan otomatik gönderim için buradaki ön satış adresine gelerek direkt olarak BNB gönderdikten sonra ripmex tokenları otomatik olarak anlık cüzdanınıza geçer. Gelen ripmex tokenlerini cüzdanınızda görebilmek için buradaki kontrat adresini kopyalayarak manuel olarak cüzdanınıza ekledikten sonra ripmex tokenlar cüzdanınızda görünecektir. İsterseniz bu butonu kullanarak otomatik olarak cüzdanınıza tokenleri eklemeniz mümkün arkadaşlar. Dostlarım, tekrar hatırlatayım sizlere. Ripmex'i ön satıştan 10 centten alıyoruz. Daha sonra borsalarda 2 dolar üzerinde satıyoruz. Bu ön satış gerçekten kazandıracak dostlarım. Kazanmak istiyorsanız ripmex projesine bir bakın diyerek Bitcoin ve Shiba analizine kaldığımız yerden devam ediyorum. Dostlarım, Bitcoin olsun ya da Shiba Coin olsun, bu coinler dünya gündemine bağlı olarak yükselen coinler. Bu coinlerden para kazanmak istiyorsanız mutlaka dünya gündemini de takip ediyor olmanız lazım. Adam coin alıyor diyelim ama bir anda dünyanın bir yerinde savaş çıktı haberi gelince zarara uğruyor. Yani olası sebepleri hesaplayamadığı için zarar etmiş oluyor. Çok dikkat edin diyerek videomu sonlandırıyorum. Dostlarım, bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.